Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Kıymetli takipçilerimiz, yeni dönemde yeni bir programla inşallah bugün karşınıza çıkmış bulunuyoruz. Bir sure, bir konu programımızla her hafta sizlerle Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'den bir sureyi, surenin içerisinde geçen bir konuyu paylaşmaya çalışacağız. Rabbim bizlere anlatabilmeyi, sizlere de anlayabilmeyi nasip etsin. Kur'an-ı Kerim'in mushaf şeklindeki tasnifinin ilk suresi hepinizin bildiği gibi Fatiha suresidir. Fatiha açmak demektir, anahtar demektir, mukaddime, ön söz demektir. Dolayısıyla Fatiha suresi yüce kitabımızın ön sözü mesabesinde bir suredir ve genel itibariyle Kur'an-ı Kerim'in özet bilgilerini ifade eden bir sure. İşte inşallah bugünkü sohbetimizde ilk suremiz olan Fatiha suresini hep birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Fatiha suresinin içerisinden seçmiş olduğumuz bir konuyu da sizlerle paylaşacağız ve bu şekilde namazlarımızın her rekatında okuduğumuz Fatiha suresinde neler ifade edildiğini de öğrenmeye çalışmış olacağız. Öncelikle suremizin kimliğiyle başlayalım. Suremizin ismi Fatiha Suresi. Mekke'de nazil olmuştur. İniş sırası dediğimiz nuzul sırasına göre beşinci sırada inmiş olan bir suredir. Elimizdeki mushafta Kur'an-ı Kerim'de birinci sırada yer alır ve yedi ayetten oluşmaktadır. Her surenin kendi içerisinde ifade ettiği birçok temel konular vardır. Fatiha suresi de şu konuları ihtiva etmektedir. Duanın nasıl yapılacağı, Allah'ın Rab, Rahman ve Rahim gibi yüce sıfatları, övgüye ve ibadete layık tek Allah'ın varlığı, kulluğun yalnız Allah'a yapılacağı, yardımın da yalnızca Allah'tan geldiği, doğru yola, sırat-ı mustakime varmanın da, doğru yoldan sapmanın da Allah'ın iradesinde olduğu gibi temel konular Fatiha suresinde işlenmektedir.
İsterseniz ezberimizde olan bu Fatiha suresinin kısaca mealini de paylaşarak sureyi daha yakından tanıma imkanını elde etmiş olalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Rahman ve Rahim, ödül ve ceza gününün tek hakimi O'dur. Rabbimiz, ancak sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi dosdoğru yola ilet. Nimetine erdirdiklerinin yoluna, gazaba uğramışların yoluna da, dalalete sapmışların yoluna da değil. Evet, dua cümleleri ihtiva ettiği için Fatiha suresini okuduğumuz zaman hemen peşinden duamızın kabul edilmesi için amin diyoruz. Fatiha suresinden bugün sizlerle bir dua bölümü olarak ihtiva eden bu ayeti sizlerle paylaşmaya çalışacağız. İhdina sıratal mustakim diye niyazda bulunuyoruz. Nedir sırat-ı mustakim? Bizi dosdoğru yola ilet dediğimiz zaman ne anlatmak istiyoruz? Neyi ifade etmek istiyoruz? Yüce Rabbimizden neyi talep ediyoruz? İnşallah sırat-ı mustakim ile ilgili bilgileri paylaştığımız zaman bunu daha gerçek anlamda anlamış olacağız. Evet, sözlükte ana yol, doğru ve apaçık yol anlamına gelen sırat ile dengeli ve dosdoğru anlamındaki mustakim kelimelerin kelimelerin birlikte ifade edilmesiyle sırat-ı mustakim olarak söylenir. Sırat-ı mustakim apaçık, dosdoğru ve hak yol demektir. Burada yol kelimesinin dosdoğru diye nitelendirilmesi onun hedefe ulaştıran en kısa yol anlamına gelmesinden kaynaklanmaktadır. Sırat kelimesinin bir de istikamet kelimesiyle, kavramıyla nitelendirilmesi söz konusudur. Bunu da iki şekilde izah etmek mümkündür. Birincisi, bu yol kendisinde hiçbir hata ve yanlışlık barındırmayan dosdoğru bir yoldur. İkincisi de istikamet, hiçbir eğriliği ve sapması olmayan düz çizgi üzerindeki yol anlamına gelmektedir. Düz çizgi ise iki mesafe arasındaki en kısa ve en yakın mesafeyi ifade eder. Dolayısıyla düz çizgi tektir ve değişmez. Bunun dışındaki diğer bütün yamuk çizgiler hem hedefe ulaştırmaz hem de yolu uzatır.
Sırat-ı müstakim tabirinin tam olarak neyi ifade ettiğini en iyi şekilde Allah Resulü sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretiyor. Abdullah bin Mesud'un anlattığına göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün yere düz bir çizgi çizdi ve etrafında toplanan sahabelere şöyle dedi. İşte bu Allah'ın dosdoğru yoludur. Sonra da bu düz çizginin sağ ve sol taraflarına başka çizgiler çizerek bunlar da diğer yollardır ki her birinin başında bir şeytan bulunmakta ve kendi yollarına çağırmaktadır dedi. Ve işte bu benim dosdoğru yolum. Artık ona uyun, başka yollara uymayın, yoksa o yollar sizi parça parça edip onun yolundan ayırır mealindeki En'am suresinin yüz elli üçüncü ayet-i kerimesini okudu. Bu ifadelerden hareketle diyebiliriz ki sırat-ı müstakim kendisinde hiçbir hata ve yanlışlık barındırmayan ve yolcusunu güvenli bir şekilde hak ve hakikate ulaştıran en kısa yolun adıdır. Sırat-ı müstakim ifadesi Kur'an-ı Kerim'de toplam otuz üç ayette geçmektedir. Gerek nüzül tertibi açısından gerekse mushaftaki sırası göz önünde bulundurulduğunda sırat-ı müstakim ifadesinin Kur'an-ı Kerim'de ilk olarak geçtiği yer Fatiha suresinin şu ayetleridir. Bizi dosdoğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanların ve sapıklarınkine değil. Burada sırat-ı müstakim kendilerine nimet verilenlerin yolu olarak nitelendirilmiştir. Kendilerine nimet verilenlerin kimler olduğunu da yine Yüce Rabbimiz insanlık tarihine atıf yaparak bizlere bildirmektedir. Kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve iyi kimselerle birliktedirler. Bunlar ne güzel arkadaştır. Namazını hakkıyla eda eden bir mümin her gün farz namazlarda on yedi, sünnetlerle birlikte ise toplam kırk defa Fatiha suresini okuyarak sürekli sırat-ı müstakim üzere olmayı Rabbinden istemektedir. Aslında Rabbimizin bizlere öğrettiği bu dua onun kullarına bir irşat ve uyarısıdır.
Sırat-ı müstakim ile ilgili hem Fatiha suresindeki bu ayetleri hem de diğer ayetleri bir bütün olarak değerlendirdiğimizde insanları doğru yola ileten ve hak yol üzere sebat etmelerini sağlayan yalnızca Rabbimiz olduğu açıkça görülmektedir. Kur'an-ı Kerim'e göre sırat-ı müstakim üzere olmak demek Allah'a hakkıyla kulluk etmektir. Allah'ın dinine sımsıkı sarılmaktır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktır. Rabbimizin benim gösterdiğim dosdoğru yol işte budur, size düşen de bu yolda yürümektir dediği bu dosdoğru yolun belli başlı dini ve ahlaki ilkelerini şöyle sıralamak mümkündür. Hiçbir şeyi Allah'a şirk koşmamak, anne babaya iyi davranmak, fakirlik endişesiyle çocukları öldürmemek, zina ve benzeri çirkinlikleri açık ya da gizli işlemekten uzak durmak, haksız yere bir cana kıymamak, yetimin malını haksız yere yememek, ölçü ve tartıda dürüst olmak, yakın akrabaya karşı bile olsa adil olmak, verilen sözde durmak. Kısacası Allah'ın bütün emirlerine uyup yasaklarından sakınmak, sırat-ı müstakim üzere olmanın ta kendisidir. Bir de hak ve hakikate ulaştıran dosdoğru yolun dışındaki yollar vardır ki onların hepsi de eğridir, yamuktur ve yolcusunu arzulanan hedefe ulaştırmaz. Ana yol olan sırat-ı müstakimin dışındaki bütün yollar Allah tarafından gazaba uğratılanların ve sapkınların yoludur. Bir anlamı da hak yol olan sırat-ı müstakimin dışındaki bütün bu yollar batıldır ve Allah Resulü'nün ifadesiyle şeytanın yoludur. Bu yolların her birisinin başında bir şeytan bulunmakta ve kendi batıl yollarına çağırmaktadır. Hatta Kur'an-ı Kerim'de şeytanların insanları dosdoğru yoldan saptırmak için bizzat sırat-ı müstakim üzerinde pusu kurup bekleyeceği ve dört bir yandan onlara saldıracağına dikkat çekilmektedir. Nitekim sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala'nın sırat-ı müstakimi şöyle bir örnekle tarif ettiğini bizlere haber vermektedir. Sırat-ı müstakim dosdoğru bir yoldur. Yolun iki tarafında iki duvar, duvarlarda açılmış perdeli kapılar ve yolun başında da bir davetçi var. O davetçi, ey insanlar, hepiniz dosdoğru yola giriniz, dağılıp parçalanmayınız diye sesleniyor.
Birisi perdeli kapılardan birisine girmek istediğinde yukarıdan bir başka davetçi şöyle der: sakın o perdeyi kaldırma. Şayet kaldırırsan oradan girer gidersin. Evet, hadis-i şerifte ifade edilen bu örnekteki dosdoğru yol İslam'dır. Duvarlar Allah'ın koyduğu sınırlardır. Duvarlardaki perdeli kapılar haramlardır. Yolun başındaki davetçi Allah'ın kitabı yani Kur'an-ı Kerim'dir. Yukarıdaki davetçi ise her Müslümanın içindeki vicdanıdır. Evet, sonuç olarak sırat-ı müstakim konusunda maddeler halinde şunları söylemek mümkündür. Sırat-ı müstakim sınırlarını bizzat Allah Teala'nın çizdiği dinin adı olan İslam'dır. Sırat-ı müstakim bütün peygamberlerin yürüdükleri ve insanları da kendileriyle birlikte yürümeye davet ettikleri yolun adıdır. Sırat-ı müstakim Rableri tarafından kendilerine nimet verilen kimselerin yoludur. Bu yol özü sözü bir olan sıddıkların, şehitlerin ve devamlı iyi işler yapan salihlerin yoludur. Sırat-ı müstakim kendisinde hiçbir hata ve yanlışın olmadığı pürüzsüz ve dosdoğru yoldur. Sırat-ı müstakim iki nokta arasındaki en kısa yoldur ve yolcusunu güvenli bir şekilde hak ve hakikate ulaştırır. Evet, sırat-ı müstakim üzere olmak her türlü aşırılıktan uzak, dengeli, kararlı ve hak yol üzere istikrarlı bir hayat yaşamanın adıdır. Rabbimiz Allah'tır deyip sonra da istikamet üzere olan, Allah'a itaatten hiç şaşmayan kimseler geleceklerinden korku duymaz ve geride bıraktıklarına da üzülmezler. Yalnızca bunlar melekler tarafından cennetle müjdelenir ve onların dostu olabilirler. Yüce Rabbimiz hepimizi sırat-ı müstakim üzere bir hayat yaşamayı bizlere nasip eylesin. Sırat-ı müstakim üzere daim olmayı nesillerimize ihsan eylesin. Allah'a emanet olun.